Korku ve Gizem kanalından herkese merhaba. Bu videoda dünya üzerinde kayda alınmış en korkunç yerleri ve en esrarengiz olayları inceledik. Videoya geçmezden önce yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirişleri tümünü açmayı unutmayın. Şimdi ise videomuza geçebiliriz. İşte sizler için derlediğimiz dünya üzerinde yaşanmış en korkunç ve gizemli beş olay. Şeytan Geçidi, Dyatlov. iki Şubat bin dokuz yüz elli dokuz gecesi Ural Dağları'nda vuku bulan ve dokuz dağcının ölümüyle sonuçlanan esrarengiz bir olaydır. Olayın geçtiği yer Kolat Şaykıl Dağı'nın doğusundaki Dyatlov geçididir. Kolat Şaykıl, Mansi dilinde ölüm dağı anlamına gelir. Dyatlov adı ise grubun lideri Igor Dyatlov'a aften sonradan verilmiştir. Ki kayakçıların kamp kurdukları yerdeki çadırları içeriden yırtılarak parçalanmış olarak bulunmuş. Kurbanların bazılarının karda yalın ayak, hatta don gömlek koşarak bir şeyden kaçtıkları, ikisinin kafatasının, ikisinin de kaburgalarının kırıldığı, birinin de dilinin yerinde olmadığı saptanmış. Ancak bütün bunlara rağmen hiçbir cesette fiziksel mücadele izine rastlanmamıştır. Ayrıca ölenlerin giysilerinde anormal düzeyde radyasyon izleri bulunmuştur. Ölenlerin bazı yakınlarının iddialarına göre cesetlerin ciltlerinde turuncumsu, saçlarında ise grimsi bir renk hakimdi. Resmi Sovyet kayıtları olayı bilinmeyen bir gücün etkisine bırakmıştır. Yapılan spekülasyonların en yaygını olayın olduğu gece ve bunu takip eden günlerde bölgede çok sayıda kişi tarafından gözlemlenen turuncu ışık saçan gök cisimleriyle ilgilidir. Bir başka iddiada ise bölgede Sovyet ordusunun gizli askeri deneyler yaptığı yönündedir.
Alman gazetesi Bild, iki bin yedi yılının mayıs ayında Meksika'da bir çiftçinin bulduğu küçük bir uzaylı fotoğrafını yayınlamıştı. Bu ilginç yaratığı bulan köylünün ise korkudan onu hemen bir kuyuda boğduğu söylenmişti. Olay yaratan ilginç yaratık gerçekten uzaylı mı yoksa cinayetin üstünü örtmek için uydurulmuş bir kılıf mı hala bilinmiyor. Yapılan D N A testlerinde yaratığın kemiklerinin insan eklemlerine, iskelet sisteminin kertenkeleye benzediği ve yaratığın insanlardaki gibi diş benzeri organlara sahip olmadığı anlaşıldı. Bilim adamları yaratığın zeki bir varlık olduğunu söylemişti. Yayınlanan raporda yaratığın bulunduğu bölgenin U F O'lar tarafından sık sık ziyaret edildiği ve ekin çemberlerinin de çok olduğu belirtildi. Bu bebek uzaylının dünya dışı varlıklar tarafından bilerek bırakıldığı da ima edildi. Batı Afrika'daki Voodoo inancına göre ölü bir insan büyücü tarafından diriltilebilir ve sonrasında kendi bilinci yerinde olmayacağından o büyücü tarafından kontrol edilebilir. Zombiler hareket edebilir, normal insanlar gibi yemek yiyebilir, duyup konuşabilirler. Ancak hafızaları yoktur ve içlerinde bulundukları şartları idrak edemezler. bin dokuz yüz otuz yedi yılında Zora Neale Hurston adlı bir araştırmacının Haiti'deki gelenek ve adetler üzerinde yaptığı bir araştırma sırasında açığa çıkıyor. Hurston bin dokuz yüz yedi yılında yirmi dokuz yaşındayken ölmüş ve gömülmüş Felicia Felix Mentor ile ilgili bir söylentiyle karşılaştı ve olayı soruşturmaya başladı. Köylüler ölümünden otuz yıl sonra Felicia'yı yollarda sersem bir şekilde ve yanında birkaç kişiyle birlikte yürürken gördüklerini söylüyorlardı. Hurston bu bahsedilen insanlara çok güçlü ilaçlar verilmiş olduğu söylentilerinin peşine düştüyse de daha fazla bilgi vermeye istekli kimse bulamadı.
bin dokuz yüz otuz yılında Hindistan'ın Delhi şehrinde yaşayan dört yaşındaki Shanti Deva anne ve babasına daha önce Hindistan'ın Mathura şehrinde yaşadığını söyledi. Daha önceki yaşamında üç çocuk annesi olduğunu ve adının da Lucy olduğunu söyleyip durunca küçük Shanti'nin ailesi bu olayı araştırmaya karar verdi. Kızın ailesi Mutra diye bir köye gitti ve orada daha önce Lucy adında bir kadının yaşadığını öğrendi. Bunun üzerine ailesi küçük Shanti'yi bu köye götürmeye karar verdi. dört yaşındaki küçük kız köye gidince bir anda o köyün lehçesinde konuşmaya başladı ve çocuklarını, kocasını hatırladığını söyledi. Eski yaşamı ile ilgili tam yirmi dört kanıt sunarak eski yaşamını hatırladığını da bu şekilde ailesine kanıtlamış oldu. Zoartown Köprüsü, İskoçya'nın Milton yakınlarında bulunan ve bin sekiz yüz elli dokuz yılında inşa edilen en büyük köprü. Bu köprüyü bu kadar ünlü yapan şey ise açıklanamayan olayların bu köprüde yaşanmış olması. Bu köprü köpeklerin buradan atlayıp intihar etmesiyle ünlenmiş. İlk olaylar bin dokuz yüz elli ile bin dokuz yüz altmışlı yıllarda bildirilmiş. İlk olay Collie, Lassie cins köpeklerin bir anda köprünün tepesinden on beş metre boşluğa atlamalarıyla gerçekleşmiş. Bazı olaylarda kurtulan köpekler de olmuş, ancak bu köpekler daha sonra yeniden bu köprüye çıkarak intihar etmeye devam etmişler. Bu olayı daha da ilginç kılan bir diğer nokta ise oradan atlayarak intihar eden bütün köpeklerin hep aynı taraftan ve aynı açıyla atlamış olmaları. Ancak bin dokuz yüz doksan dört yılında bir adam kendi bebeğini bu köprüden atmış. Daha sonra da kendisi atlamış. Bu trajik olaydan sonra köprü ile alakalı söylentiler de artmış haliyle. Bazı kişiler ise bu köprünün Sırat Köprüsü olduğunu düşünüyor. Bazıları geçiyor, bazıları düşüyor, bazıları ise hiç uğramıyor bile.
bin dokuz yüz kırk yedi Haziran'ında Hollanda bandıralı bir gemi Sumatra açıklarında acil koduyla iki yardım çağrısı gönderdi. İlk çağrıda "Kaptan dahil herkes öldü" deniyor. Hemen ardından gelen ikincisinde ise "Ölüyorum" mesajı bulunuyordu. Çağrıları alan bir gemi hemen yardıma gitti. Ourang Medan'a ulaşıldığında ise gemideki köpek dahil bütün mürettebat elleri güneşe dönük ve suratlarında bir korku ifadesiyle ölü olarak bulundu. Kısa süre sonra bir patlamayla sulara gömülen geminin gizemi bugün bile varlığını koruyor. Bu ürpertici olayın sebebinin ise taşıdıkları biyolojik silahtan sızan gaz, uzaylı saldırısı vesaire olduğuna dair teoriler bulunmakta. Bugünlük videomuzdan bu kadar. Video ile ilgili düşüncelerinizi aşağıda bulunan yorum kısmından bizimle paylaşabilir ve videoyu beğendiyseniz like atarak bize destek olabilirsiniz. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.